Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu sizin de topluluk anketinde belirttiğiniz gibi her şey bitti mi, bir adımı olacak mı? Aklınızdaki kişiden bir hareket, bir eylem, bir aktiflik görebilecek misiniz? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. Evet. Şimdi birinci desteden hızlıca başlayalım. Bakalım. Aranızdaki her şeyin bittiğini mi düşünüyor? Bir adımı, bir hareketi, bir eylemi olur mu? Bu konuya dair ne yapmak ister? Nasıl planları ve programları olabilir? Evet. Şimdi kartlarımızı açalım arkadaşlar. Evet. Aranızdaki her şeyin bittiğini mi düşünüyor? Ne yapmak ister? Bir hareketi, bir eylemi olur mu dediğimizde arkadaşlar burada ilk açılışı büyücü kartıyla yapıyoruz. Oldukça olumlu bir kart. Bunu söyleyebiliriz. Yani bu açılım için her şey bitti mi? Bir bitiş söz konusu mu? Bir sonlanış mümkün mü dediğimizde aslında büyücü kartı bizim için tekrar olabilecek bir ihtimalden bahsediyor. Yani diyor ki burada bir şeyler tekrar yeşerebilir, tekrar oluşabilir. Aradaki süreci etkin hale kılınabilmesi için, yani etkin bir hale getirebilmek için eylemlerin sıklaşacağından, belki düşüncelerin yoğunlaşacağından bahsediyor olabilir. Şimdi büyücü kartı bizim için hem telepatik bağdan da bahsediyor. Birbirinizi hissediyor olabilirsiniz. Çok sık rüyalarda görme, işte belli imgelere takılma, bu kişiyle ilgili çok fazla düşüncesel haneyi çalıştırma gibi durumlarda söz konusu olabilir ama olumlu bir kart. Yani bunu olumlu yorumlayacağım, olumsuza yormayacağım diyebilirim.
Şimdi burada dikkat etmek gereken, aranızda iletişim problemi yaşanmış olabilir geçmişte. Şimdi sizin için aranızdaki bu bitişi tetikleyen durum her neyse, bu şey de olabilir. İşte çok sık iletişim kuruyorsunuzdur ama doğru bir iletişim kanalı değildir. Yani iletişimleriniz belki çok çok sık ilerleyen bir iletişim. Yani sürekli gündelik hayatta sürekli aktif bir iletişim kanalı içerisindesiniz ama kullandığınız kelimeler netlik içermiyor olabilir. İşte birbirinizi anlayamıyor olabilirsiniz. Karmaşık bir iletişim, communication, bağlantı içerisinde olabilirsiniz. Bu konuyu düzelteceğinizi görüyorum. Bunu birazcık daha stabil bir hale getireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Burada aranızda yaşanılan problemi aşacağınızı görüyorum. Ha, bu daha çok iletişim, iletişim bazında geldiği için iletişim bazında nasıl bir sıkıntı yaşıyorsanız bununla ilgili belli evreleri geçip en üst safhaya ulaşacaksınız. Bu da sizin için bir yükselmeyi sağlayacak tabii ki ilişki boyutunda. Yani ilişkiniz böyle çok e, tökez şeklinde ilerlediyse, işte çok flört döneminde kalıp bir sevgiliye evrilmediyse bu konu hakkında konuşmalarınızın önünü daha açık göreceğiniz bir evreye geçeceksiniz. Şimdi burada yalnız dikkat etmek gereken birinci vurgu şuydu. İletişim problemi olabilir. İkinci probleminiz de şu olabilir. Bazılarınız için bu yorum da geçerli olacak olabilir. Bu kişinin hayatında başka birisi olabilir ve siz bu kişinin varlığından haberdar olabilirsiniz. Yani burada kupa üçlüsü, kılıç üçlüsü üçüncü bir etkenden bahsediyor olabilir. Yani aranıza giren veya sizden sonra bu kişinin hayatına dahil olmuş bir kişiden de bahsediyor olabilir. Dolayısıyla burada bir yasak aşk gündeminden de bahsetmek çok mümkün. Tabii ki hepiniz için geçerli değil. Ama burada etkenler ve etmenlerden bahsedeceksem, burada üçüncü kişi varlıkları, iletişim problemleri, çevre etmenleri, çevrenin işe çok dahil olması, arkadaş ortamının sıklığı veya çok gergin bir arkadaş ortamından bahsedebiliriz. Şimdi ikinci sırada kupa üçlüsü ve affetmek. Şimdi bazılarınız için bu insan sizin arkadaş ortamınızdan birisi olabilir ve bu kişiyle çok sık görüşme içerisinde olabilirsiniz. Yani isteseniz de istemeseniz de sürekli sık sık yüz yüze geliyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu kişiyle iletişiminiz bir süreden sonra sevgililikten ziyade dostane bir hal almış olabilir. Yani sanki biz sevgili gibi değildik zaten, arkadaş gibi ilerledik, sonucumuzu göremedik, nihai sonuca varamadık gibi bir düşünceye kapılmış olabilirsiniz. Bazılarınız içinse bu insanın çevresinde, yani aklınızdaki kişinin çevresinde başka birisi olabilir ondan hoşlanan, etkilenen, ilgi duyan. Dolayısıyla burada size şunu da söylüyor olabilir kartlar. Dikkat edin, hayatında başka biri olma potansiyeli var olan bir kişi de uyarısı yapıyor olabilir. Burada İki tane üçlü rakamı gördüğüm için çevre etmenlere çok dahil olmuş bir ilişki mevzusundan bahsediyor. Yani burada eğer e, aramıza biri girmedi ya da bu insan şu an bekar birisi, hayatında biri olmadığından eminim diyorsanız, burada dikkat etmeniz gereken vurgu şu olabilir. Birbirinize karşı ne kadar dürüsttünüz? Bu insan mesela sizden gitmiş olabilir ama neden gittiğini biliyor musunuz? Bunları iyi araştırın, iyi gözlemleyin, iyi değerlendirin. Çünkü sanki burada belirsiz bölgeler var. Çok netliğe kavuşmamış. Yani üstü kapalı, üstü örtülen mevzular var. Burada ay kartı güneş kartı kadar açık bir enerji değil. Yani ay kartı diyor ki bize sizin bilmediğiniz şeyler var bu olayla ilgili, bu kişiyle alakalı. Belki bu kişinin sizi neden kendinden uzaklaştırdığını veya sizi neden vazgeçiş algısında tuttuğunu bilmiyorsunuz. Asıl sebebi bilmiyorsunuz. Burada diyor ki sebepler farklı da olabilir. Düşündüğünüzden daha farklı bir boyutta da ilerliyor olabilir uyarısı veriyor. Bunu da ben size uyarı olarak söylüyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Belki bilmediğiniz şeyler olabilir bu konuyla ilgili ve bu kişinin hayatıyla ilgili tam elim, emin olamadığınız noktalarda olabilir. Şimdi burada her şey bitti mi? Yani ana konuya gelirsek etkenlerden, etmenlerden bahsettik. Bir eylemi olacak mı? Arkadaşlar bir eylemi olmayabilir yakın zamanda. İlk olarak onu söyleyebilirim. Çünkü belli belirsiz bir hareket yapacak olarak görüyorum kendisini. Net bir şekilde, e, net bir şekilde bu kişiden bir adım alacaksınız ya da bu kişi kendini belli edecek, bir hareket sağlayacak, mesaj atacak diyemiyorum. Sadece şunu yapabilir. Geçmişteki bir mevzuyu gündeme getirip dikkatinizi çekebilir. Burada çünkü geçmişe vurgu yapan bir e, nostalji temalı kartımız geldi. Burada geçmişte güvensizlikler var arkadaşlar ve bunları biraz aşındırmak için zaman gerekiyor olabilir. Bazılarınız çok beklemiş olabilir bu insanın. Kendini toparlamasını, hayatını düzeltmesini, belki bu kişinin içindeki karakterle barışmasını beklediniz. Belki bu insanın karakteriyle ilgili hoşunuza gitmeyen, sizi rahatsız eden durumlar da olabilir. Ama bunların birazcık daha zamanla aşılacağını görüyorum maalesef. Sanki burada tam zamanlı bir işleyiş yok. Yani birazcık daha zaman işlemesi gereken bir süreçten bahsediyor. Biraz böyle boşluklar var. Bu boşlukların tamamlanması için zaman, olayların sirkülasyonu önemli olarak söylüyor kartlar. Birbirinizi affetmeniz gerekiyor. Bir kere beraber olmak istiyorsanız şu güven temalarını, sıkıntılı işleyişi, arkadaş ortamlarını, bağlantılarınızı, yani konuşma biçiminizi, uslubunuzu, tavırlarınızı, tutumlarınızı bir kenara bırakıp belki ego yapmayarak, belki daha açık niyetli konuşarak, yürekten gelen cümleleri e, duygularınızla birleştirerek, harmanlayarak konuşmanız gerekiyor olabilir ama buradaki affetmek şu değil.
Yani ben bu kişi geldi affettim değil. Bu kişiyi yürekten affetmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü buradaki ay kartı çok derine inen bir kart. Yani bizim için diyor ki yüzeyde takılma. Bu insanla ilgili yüzeyde takılma. Bu insanın da derinine in. Yani bu kişiyle ilgili bilmediğiniz yönler olabilir dedim ya. Görünene bakmayın. Görünmeyen kısımla birazcık ilgilenirseniz belki belli ipucular yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir eylemi olacak mı? Yakın zamanda olmayabilir ama kendini belli edecek ufak bir harekette bulunabilir geçmişe dair dedi. Belki bu bir sosyal medya göndermesi olabilir. Belki böyle bir engel kaldırma durumu olabilir. Bu ufak detaylar bazılarınız için şöyle de olabilir. Karşınıza çıkmak için bir an kollayacak olabilir mesela. Ama burada sanki görüştüğünüz birisi ise, bunu da söylemek istiyorum. Çok ummadığınız bir ortamda tanışmanız ya da tekrar tek karşılaşmanız durumu olabilir. Yani sanki uzun zamandır görmüyorsunuz bu insanı ve gördüğünüzde de şaşıracak olabilirsiniz olarak verdi. Sanki tesadüf bir ortam var. Kendinin bir eylemi planı olmayabilir bu noktada. Şimdi burada her şey bitmemiş arkadaşlar ama burada şu, şöyle bir durum var. Hayatlarınıza farklı kişiler girdiği için e, sanrılarınız değişmiş olabilir. Yani hayata karşı bakış açılarınız. Şimdi birbirinizden kopma noktanız biraz bununla da bağlantılı, ilintili gibi görünüyor. Yani şöyle, kişilerin hayatlarında farklı kişiler olduğu için onlarla ilgili diğer konular, mevzular geride kalıyor olabilir. Şimdi bu insan sizi geçmişte bırakmak istediyse bile çok başarılı olamamış bir kişi. Çünkü burada bir özlem teması var. Affetme teması var. Şimdi bu iki kart aslında geçmişten gelen kişinin affedilmesi, şefkat temalarını barındıran iki kart. Yani bu insan sizin şefkatinize ihtiyaç duyuyor olabilir, sizinle küs kalmak istemiyor olabilir. Buna dair belki bir konuşma gerçekleştirecek olabilirsiniz bu tanışıklıktan veya karşılaşmadan sonra. Bunların birazcık daha elverişli hale gelebilmesi için yalnız biraz vakit lazım arkadaşlar. Belli bir müddet daha bekleyiş söz konusu olabilir bu deste için. Ama her şey bitti mi konusunda çok net bir bitiş vermedim. Onu da söyleyebiliriz. Ama adım, yani bir eylemi olur mu? Bu kişiden dolaylı yoldan bir adım gelebilir. Evet. Birinci deste sizin için açılım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şimdi ikinci deste. Hoş geldiniz. Bakalım. Bu insan her şeyin bittiğini mi düşünüyor? Bir adımı, bir eylemi, bir planı olur mu? Ne düşünür, ne hisseder?
Bir hareket, bir eylem, bir geri dönüş olur mu? Evet, kartlarımızı açalım. Şimdi arkadaşlar, bu insan her şeyi bitirmiş, sonlandırmış olabilir mi? Ya da kendi içindeki düşünceleri nelerdir dediğimizde. Arkadaşlar bir kere bu insan sizden çok fazla enerji almış olarak görünüyor. Kupa Kraliçesi ile açılış yaptık. Kupa Kraliçesi çok naif enerjili bir kadından, dişil enerjiden bahsediyor. Erkekseniz buraya Kupa Kralı olarak alabilirsiniz ama burada dişil eril dediğim kısımlara çok takılmayın. Enerji boyutunda bir yorum gerçekleştirdiğimiz için. Yani sizi çok böyle duygusal, anaç, sahiplenici, güvenilir, empati yeteneği çok gelişmiş, belki olaylara karşı çok duygusal bakabilen, çok duygu besleyebilen, hissiyatları kuvvetli, ön sezileri kuvvetli çalışan bir kişilik olarak görmüş olabilir. Bu kişi sizi aslında çok duygusal gördüğü için ona çok bağlandığınızı hissetmiş olabilir geçmişte. Yani bu insan beni çok seviyor, hemen bırakamaz, her şeyimde beni affeder, göz yumar, belki bekler, İşte hayatımı toparlamamı bekler, konforumu elime almamı bekler. Yani sizin bir beklenti içerisinde olacağınızı varsayarak planlarını bu şekilde kafasında oluşturmuş olabilir. Sizin ona karşı gösterdiğiniz ilgi, alakayı biraz böyle anne sevgisi gibi sanki koşulsuz seven, koşulsuz sayan, saygı gösteren, yani kişiyi bunaltmayan ama kişinin o kadar sevgisine ve ilgisine hizmet eden bir karaktersiniz ki dolayısıyla bu kişi sizden yeterince enerji almış olarak görünüyor. Belki bu alma şu noktada da olabilir. Alma verme dengesini bozmuş olabilirsiniz. Yani bu kişiye o kadar enerji, o kadar alaka, o kadar frekans yansıtmışsınız ki bu kişiden alabilecekleriniz noktasını kısıtlamış olabilirsiniz. Tabii ki bu da ne olur? Alma verme dengesini bozabilir. Aradaki e, sürecin akışını yavaşlatabilir olarak geçmişe vurgu yapan iki kartımız geldi. Şimdi gündeme bakalım. Tamam, geçmişte sizin sevdiğinizi düşünmüş, onu bırakmayacağınızı, ondan kopamayacağınızı, bir noktada da ufak da olsa bir bağımlılık enerjisine girdiğinizi düşünmüş olabilir. Şu anki enerji güneş kartı, bulunduğumuz ayın enerjisi, Ağustos ayı kartı. Dolayısıyla şu an için güneş kartı ile beraber tekrar başlamak. Çok güzel bir enerji geldi ve burada da çok güzel resmedilmiş. Şunu göstermek istiyorum.
Bu ay içerisinde bir adım atmak, bir harekete geçmek, yeniden başlamak ama geçmişin izleriyle değil, yepyeni bir sayfayla, yepyeni bir intibayla yeni bir başlangıç yapmak istemiş olabilir ve hala istiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü burada güneş kartı bize diyor ki kişi yeniden başlamak istiyor. Seninle yeniden bir arada olmak istiyor. Yeni bir sayfaya, yeni bir güne açılış yapmak istiyor ama biraz geç kalmış olabilir. Belki bazı şeyleri e, çok fazla kendinden ödün vererek gerçekleştirememiş olabilir geçmişte. Mesela bu ne olabilir? İşte sevgisini verme konusunda çok cimri davranmış olabilir. Ya da kendinin sevgi anlayışına hizmet etmeyeceğinizi düşünerekten ilk e, ayrılık konuşmasını karşı taraf gerçekleştirmiş olabilir. Ama bazı şeylerin de farkında olduğunu söylüyor desteniz, yani açılımınız. Diyor ki bu kişi ruh ikizi olduğunuzun farkında. Bir saniye. <coughs> Arkadaşlar inanamayacaksınız ama boğazım o kadar düğüm düğüm oldu ki gözümden yaş bile geldi. O derece söyleyebilirim. Bu kişinin boğaz çakrası sıkıntılı olabilir. <coughs> İnanamıyorum. Gözlerim çok yaşlı şu an. Devam edelim. Bu kişi bazı şeylerin farkına varmış olabilir dedik. Ama gerçekten boğaz çakrası çok sıkıntılı ve beni de konuşturmuyor yani bu deste. Konuşma kanalları sıkıntılı ilerlemiş olabilir. Konuşmalarınız çok çarpıcı ilerlemiş olabilir. Birbirinizi kırmış ve incitmiş olabilirsiniz bu noktada. Ee, ve bu konuşma kanalının doğru ilerleyememiş olması aranızdaki süreci çok bozmuş veya geriye atmış olabilir. Duraksatmış olabilir. Pas vermenize sebebiyet vermiş olabilir. Şimdi burada diyor ki karşı taraf sizin doğru insan olduğunuzu anladı. Ruh ikizi kartı. Siz daha yolun başındasınız. Bir şeylere başlayamamışsınız anladığım kadarıyla. Yani bir başlangıç varmış ama devamını ilerletecek, süreklilik gerektirecek hamleler, davranışlar gerçekleşmemiş olabilir. Daha yolun başındasınız. İlerlemek size bağlı. Karşı tarafa da bağlı tabii ki. Burada karşı tarafın yapabilecekleri de var. Sizin yapabilecekleriniz de var arkadaşlar.
Burada sadece birbirinize güvenmek, inanmak, inanç kalıplarını çalıştırmak. Yani biz tekrar olabiliriz. Tekrar bu sürece başlayabiliriz. Tekrar ben bu kişiye itimat edebilirim. Bu kişiyi hayatıma sokmaya hevesliyim diyebileceğiniz bir noktayı yaşamanız gerekiyor. Tabii ki bazı şeyler heves kırıcı olmuş olabilir. Şimdi geçmiş ne kadar geçmiş desek de bir noktada tabii ki e, durumun şeklini, şemalini değiştirebilir. Ama burada geçmişi geçmişte bıraktığınız takdirde, yeni bir sayfa açtığınız takdirde güzel gelişmeler olabilir. Çünkü güneş kartı çok olumlu. Her şey çok açık, her şey çok stabil, dürüstlükten yana bir kart, asla yalan dolan yok. Her şeyi düzgün bir şekilde konuşabileceğiniz bir iletişimden, bağlantıdan bahsediyor olabilir. Eğer tekrar başlarsanız, ki başlama şansınızın olduğunu vurgu yapan bir enerji, karşı tarafın enerjisi de yüksekte olabilir şu an. Kendini belli bir etkinliğe, belli bir saygınlığa getirmiş olabilir ve yapabileceklerini cesurluğuyla beraber harekete dökebilir arkadaşlar. Çünkü burada kılıç şövalyesini görüyorum. Oldukça cesur bir hamlesi olabilir. Eylemi olacak mı? Evet. Hatta çok yakın bir zamanda, çünkü Ağustos ayı yanında çok hızlı bir element kartı geldiği için kılıç şövalyesi diğer şövalyelere göre en hızlı şövalyedir. Çok atiktir, e, konuşma yeteneği çok kuvvetlidir. Ne konuşacağını, nasıl konuşacağını iyi bilir. Sadece biraz fevri ve aceleci konuşabilir. Biraz söylendiği cümleler, kullandığı kelimeler size böyle iğneleyici veya çok vurgulayıcı gelebilir. Bunlara dikkat edin ama burada kötü niyet, art niyet yok, onu bilin. Yani bu insan bana şunu söyledi, şunu ima etti, şu niyette değil. İyi niyetli bir kişi. Sadece biraz agresyonu yüksek, e, o anın siniriyle, belki geçmişin özlemiyle hareket edeceği için cümlelerini yanlış yerlerde vurgu yaparak kullanabilir. Aranızda bir dönüşüm olacak arkadaşlar. Yani geçmiş geçmişte kalmış. Belki bir deri atımı olmuş. Belki bir e, uzun zamandır birbirinizden ayrısınız. Birbirinizle görüşmüyorsunuz. Ama burada artık bir sonraki aşama olabilir. Yani bir sonraki aşama sizin için neyse. Bir ilişki başlangıcı olabilir. Tekrar görüşmek olabilir. Şans vermek olabilir. Bunun için hazır bir ortam var. Kişiler de hazır. Mekanlar da hazır. Saat de uygun. Zaman da uygun arkadaşlar. Yani şu an yeniden başlamak için her şey elverişli bir konumda dediğini söylüyor kartlar. Kupa ası. Burada sonuç kartı geldi. Her şey bitti mi? Her şey tekrar yeniden başlıyor diyor kartlar arkadaşlar. Yeniden bir ilişki başlangıcı, duyguların alevlenmesi, tekrar konuşma, aşkın canlanması, duyguların tekrarlanması durumunun altında konumuza çok net vurgu yapacak bir kart geldi. Sonuçta ne olacak? Tekrar başlayacaksınız arkadaşlar. Bu deste çok olumlu geldi. Tekrar bir ilişki şansınız olabilecek.
Belki bu sizin ilahi plan tarafınızdan yaşamanız gereken bir süreçti. Bundan dersinizi almış ve bu sürece tabi olmuş olabilirsiniz. Ama burada kupa ası tekrar bir ilişki başlangıcı ve sürecin güzel ilerlemesinden bahsediyor. Sadece burada alma verme dengesini korumak, kullandığımız kelimelere dikkat etmek, kişiyi iğnelememek, yargılamamak. Geçmişte herkes hata yapar. Yapabilir. Yani bu deste için böyle bir enerji söz konusu. Sanki ikiniz de bir noktada hatalar sergilemişsiniz. Bunları affedip bu, bu şansı aktive edebilirsiniz diyor kartlar. Çünkü burada her şey bitti mi? Hayır. Yeniden başlıyor. Yeni bir şans var. Yeni bir sayfa var. Geçmişi geçmişte bırak diyor. Anda kal diyor. Bir çözüm elde edeceksiniz. Çünkü burada dönüşüm ve sonuç kartının gelmesi, ha bu bitilen süreç, belki bitti gibi görülen süreç size yeni bir kapı aralayacak bu ilişkiye dair, bu kişiye dair. Bunu da bilmeniz gerekiyor olabilir. İkinci de size çok netti ve çok güzel geldi. Sadece benim bile boğazıma düğüm, düğümlenen cümleleri bu insanla konuşun arkadaşlar. Çünkü anladığım kadarıyla Kupa Kraliçesi'nin o içe dönük haliyle beraber bazı şeyleri çok net konuşamamış olabilirsiniz bu insanla. Konuşarak halledin. İçinizde tutmayın. Ha, sonucunda ne olur ne olacak hesaplamayın. Çünkü hiçbir şey e, kesin değil hayatta. Yani konuştuğunuzda nasıl bir cevap alacağınızı bilemezsiniz. O yüzden konuşmak iyidir. Netliktir, stabilliktir. Bunu hayatınıza aktarın diyebilirim arkadaşlar. İkinci destesinin açılımınız da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.